Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Best Trucker oynuyoruz. Ve arkadaşlar işte bu oyun bir tane, işte bu video bir tane tanıtım videosudur. Arkadaşlar ilk öncelikle böyle oyunda tırlar alıyorsunuz. Ve bu oyundaki bu tırlarla beraber oyunda böyle para kasmaya çalışıyorsunuz ve yeni tırlar alıyorsunuz. Ve yeni kasalar alıyorsunuz. Bu kasalarla birlikte seferlere çıkıyorsunuz. Eğer isterseniz bunun gibi böyle reklam izleyerek de şeyler kasabiliyorsunuz, elmaslar. Böyle video izleyerek de kasabiliyorsunuz. Ve böyle yapacağınız şeyin mesela, mesela otomobil aldıysanız otomobil olan mesela alışveriş merkezi var. Alışveriş merkezine götürmeliyiz. Ve daha sonra işte böyle yapılmayan şeyler, fabrikalar falan vardır. Mesela mobilya fabrikası. Ben burayı inşa etsem mesela böyle mobilyaları varsa ben onları satabilirim. Mesela mesela mücev, mücevherat ürünleri var. İşte bunu da buradan elde ediyoruz. Yani böyle her şeyin böyle temeli oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ilk önce böyle geliştirmeler yapabiliyoruz. O geliştirmeleri sonra gösteririm ama geliştirme yaptıktan sonra vitesi beşe alarak kullanın. Daha sonra da vitesi üçe alın. <coughs> Yani böyle şeyler olabiliyor. Ama orada da başlarken ilkte başlayabilirsiniz ya da birde. Tabii ben bunu nereden aldım onu da göstereceğim arkadaşlar. Böyle gezinirken vitesleri işte o kırmızı noktaya göre ayarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Mesela buradan bir yere başlıyoruz ya. Vites birde başlıyoruz. Ama biz şimdi yokuşlu olduğumuz için bu şeyleri açıyoruz. Çünkü yokuşta çıkmanız bazen zor oluyor. Bununla bile zor oluyor. Yani arkadaşlar <coughs> bu altlık şeyi almanız önemli. Yani para biriktiriyorsunuz da ilk onları birik ona biriktirin. iki bin lira mı ne? iki bin zaten kasarsınız. İz, isterseniz böyle reklamlı da kasabilirsiniz. <coughs> Yani ne bileyim. Yani böyle oyunu gezerken böyle evler gibi böyle şeyler oluyor. Ve geziyor, haritası planlanmış bir şekilde. Bu işte dönme noktalarına geldiğimizde yönler oluyor. Mesela benzinimiz azsa buraya geliyoruz ve En üstte bir tane benzin alıyor. En üst sağda. Oraya bastığımız zaman oradan bize benzin geliyor. Ve bu ve bir yandan da benzini kontrol etmemiz lazım. Ve daha sonra bizden para alıyor. Daha sonra da burası boş olduğu için birden başlıyoruz. En iyisi bir. Birden daha sonra iki. İşte o kırmızı nokta en sona gelince yakalar. Mesela ikideyiz ya. Kırmızı nokta ya sarıya gelecek ya da kırmızıya. Kırmızı şey ya sarıya ya da kırmızıya geldiğinde sarıda da oluyor bu arada. Yoksa böyle mesela şöyle. Mesela e, şuradan beşte başlatalım. Yürüme şeyi yok, asla yok. Ama birde başlatalım. Böyle oyunda vites kavramı var. Yani böyle altlık şey alırsanız bile daha hızlı gitmiyor yani. Altlık şey sadece yokuşları çıkarken kullanılıyor. Bazen de işte hızınız fazla olduğunda yok, yokuşluğu kullanmanıza gerek yok. Ama daha da hızlanmasını istiyorsanız zaten bedava verilen işte böyle ayar çarkını şeyleri var. Onlara dokunarak daha da hızlandırabiliyorsunuz. Mesela altta ya. Alttaysa işte verdiği gücü alta doğru itiyor. Ve ağırlığını daha da alta veriyor yukarıdayken. Ve böyle vapurlar oluyor. Vapurlara bindiğinizde motoru kapatın ve ardından da el freni çekin. El freni çektikten sonra burada yapmanız gereken şey beklemek. Burada beklerken bir yandan da şeyleri kontrol edebilirsiniz, benzinleri. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha sonra buraya geldiğimizde böyle el freni falan kapatın, açın motor falan. Bir de başlayıp ikiden. Bu arada ben yanlış unutmuşum. Mesela otomobile girdik. Daha sonra kargomuz bitince ilk önce alt taraftaki şeyi açıyoruz. Açıyoruz yukarı doğru. Daha sonra arabamızı değiştiriyoruz. Buraya doğru geri yapıyoruz. Ve buraya geldiği zaman Bize para vermiş olması lazım. Ve param üç bin oldu. iki bin iken. Ve bir yandan da buralardan da almamız lazım. Çünkü elektrik malzemeleri hepsi bunlara bağlı. Mesela burada yakıt on iki. Yakıt için petrol ve plastik gerekiyor ya. Bu petrol kuyusundan da plastik alacağız. Ve petrolü oraya götürerek işte yakıt ve plastik yapabiliyoruz arkadaşlar. Öyle bir oyun. Arkadaşlar şimdi başka bir tane tanıtım ya da yok, boşver. İşte mesela şimdi normal oynanışa geçelim, gameplay'e. Şimdi ilk önce şu, şu tarafı yapalım. İlk önce tuğla şeylerine bakalım. Tuğla burada. İlk önce kıl gerekiyormuş. Kıla bakalım. Kıl yine şey demişti, neydi? Arkadaşlar işte kıl yine kömür şeyi. Kömür kamyonu işte, ne bilelim, bilemedim. Neyse arkadaşlar, ben kıl yerine doğru giderken siz de bekleyin. Evet arkadaşlar, şimdi buradan işte teslimat alıyorum. Ya da yok, biz buradan bir tuğla alalım. Tuğlaya mesela reklam izleyelim. Ben tabii göstermiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi reklam izledik. Şimdi buraya basıyoruz ve hemen geldik. Aa doğru ya, biz yanlış yaptık. Neyse. Şimdi buradan kalıyoruz. Buradan olmazsa garaja basıyoruz ve nakliyeyi tamamlıyoruz. Ve anahtarımızı seçtikten sonra sizde olan böyle toprak olan şeyden seçiyorsunuz. Böyle oyuna yeni başladıysanız en fazla bunlar falan olur. Şöyle toprak olanı seçiyoruz. Eğer böyle yanındaki işarete göre. Ve ardından arkadaşlar da yanında böyle bir şey çıkar. Ona basıyoruz. Ve arkadaşlar aldıktan sonra da işte ya başka bir tane sefer yapacağız ya da bekleyeceğiz. Yani sefer yaparak vakit geçirebiliriz yani. Bu kadar yeter. Zaten yol dökülür. Tuğla için kıl. Arkadaşlar böyle yollardan geçiyoruz.
Evet, tabii böyle yokuş olduğunda alt şeylerini kullanıyoruz. Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, uzun süre sonra durmayı başardık. Böyle daha da iyi çıkabiliyoruz. Böyle daha sonra maksimuma geldiği zaman yine vitesi üçten başlatıyoruz. Hii, unuttuk. Ve kargo yaparken böyle fazla hızlı gitmeyin. Bazen elinizi gazdan çek çekin. Çünkü bazen yükler düşebiliyor. Ve ani fren de yapmayın. Fren yaparsanız da düşebilir. Onun yerine el freni daha iyidir. Yani onun yerine e, neydi? Onu bilmiyorum da. Neydi? Onun yerine mesela geri vitesi takıp yapabilirsiniz. Geri vites de oluyor. Geri vitesi takıp gaza basarsanız da oluyor. Bu arada arkadaşlar böyle motoru fazla zorlarsanız daha yine böyle şeyler olabilir. Ben şimdi zaman kaybetmememiz için buraya kadar şeyleri gösterdim. Şimdi yine reklamı izleyip ben yine geleceğim. Arkadaşlar yine geldim. Şimdi arkadaşlar reklama geldikten sonra nakliyeyi boşaltıyoruz. Ve arkadaşlar bundan da para kazanıyoruz. Ve ardından on tane on bir tane tuğlamız olacak. Ona biriktiğin on bir. Yani on bir tane tuğlamız olacak. on bir tane tuğlamız olduktan sonra burayın tuğlası yerini tamamlayacağız. Ve ardından yakıt da almamız lazım. Ama ilk önce videonun sonuna doğru geldiğimiz için ben size motor şeyini göstereceğim. İlk önce neydi? Şu baştan başlayalım. Neredeydi o? Evet arkadaşlar, oyuna girdiğimiz zaman işte ilk bir açılış şeklinde var. Buraya işte dilinizi seçtikten sonra tamam'a basıyorsunuz. Daha sonra sizin tırınız geliyor. Ve buradan tırlar seçebiliyorsunuz. İlk bundan başlıyorsunuz. Bunları böyle basarak buradan alt taraflara böyle gelebiliyorsunuz. Hepsine aynı şey.
Yani arkadaşlar böyle tamir şeyine basıyorsunuz. Yanından ilk motorda oluyorsunuz ya. Hani ve yüzde yetmiş beş kalmış mesela bizim motorumuz. Buraya basıyoruz ve yüzde yüz tamir edildi. Mesela böyle hız şeylerinde mesela yüzde seksen üç kalmış. yüzde altı para vererek bunu tamir edebiliyorsunuz. Ya tamir etmezseniz yola kalıyorsunuz. Mesela bunun da kalmış. Bunu tamir ettik. Ve daha sonra tekerleklerde bir şey olmuyor. Onun dışında böyle şeyleri tamir eden, etmek gerekiyor. Yani arkadaşlar böyle şeyleri ala ala en sona doğru gidiyorsunuz. Bugünlük video bu kadardı. Daha sonra beş dakika geldiği zaman diğer videoya da geçeceğiz. Ve diğer videoya geçmeden önce beş like'ımızı aldıktan sonra bu videodan daha sonra diğer videonun beş like olmasına geçeceğim. Diğer video beş like olduğu zaman daha sonra da yeni bir tane en çok beğendiğiniz Ragdoll testing'e gireceğiz. O videoyu da bazı bazıları göstereceğiz. Bu video bu kadardı. Görüşürüz.